Ama Allah hakkı için çok üstüme geliyorlar. Herkes üstüme üstüme geliyor. Bardak zaten dolu. Bir, bir, bir. Ben, ben korkmam. Korkmam. İki, iki, iki. Her soruna cevap vermem. Bana istediğini söyletemezsin. Ben istediğimi söylerim. Bir. Ben korkmam. İki. Her soruna cevap vermem. Bana istediğini söyletemezsin. Ben istediğimi söylerim.
Buranın uç beyi benim. Burada nizam da benim, töre de benim.
Aferin, çalış. Çalış da aldığın parayı hak et.
Aa, üç aydır yanında çalışıyorum, daha benim gündeliğimi arttırmadın hiç.
Oğlum iyi ki bir aferin dedik, hemen para demeye başladın.
Ya
Baba bu kuş beyinli bana hep abla diyor.
Ne var? Benden on yaş büyüksün be abla.
Baba bak, gene bana abla dedi.
Ulan gerizekalı! Ablana abla denir mi?
Ah baba sen de bana abla dedi. Baba bu kuş beyinli bana hep abla diyor.
Ne var? Benden on yaş büyüksün be abla.
Baba bak, gene bana abla dedi.
Ulan gerizekalı! Ablana abla denir mi?
Ah baba sen de bana abla dedi.
Ben de polisliğe terfi ederim.
Ürkütme, ürkütme. Yaklaşsın, yüzüne gülüp sonradan yakalarız.
Tamam, ben hazırım.
Ben de hazırım.
Gülen mi?
Gül gül. <laughs> Ah canım benim.
Gülürüm.
Söyle bakalım Ali'dan. Şimdi yolda yürüyordun. Birdenbire bir bakıyordun yolda iki tane torba var. Torbalardan bir tanesinin içinde altın, diğerinin içinde ise akıl var. Hangisini alırdın?
Ee, tabii ki altın torbasını alırım öğretmenim.
Oysa ki ben akıl dolu torbayı alırdım.
Ee, siz de haklısınız öğretmenim. Herkes ihtiyacı olanı alır.
Oh.
Baba, doktorculuk oyunumuzu niye bozuyorsun ya?
Ne diyorsun sen Alican? Size hiç dokunmadım ki. Niye bozayım oyunuzu yavrum?
E o zaman tahlile gidecek idrarı niye içiyorsun baba ya?
Oh.
Baba, doktorculuk oyunumuzu niye bozuyorsun ya?
Ne diyorsun sen Alican? Size hiç dokunmadım ki. Niye bozayım oyunuzu yavrum?
E o zaman tahlile gidecek idrarı niye içiyorsun baba ya?
Ee, sizden ne haber beyefendi? İş durumu?
İyi, çok iyi, çok çok iyi. Nazar değmesin maşallah.
Allah Allah, işe mi girdin?
Yani öyle bir şey. Mesela nasıl anlatayım? Bir ayağımı şöyle attım içeri.
Öbür ayağın?
O da burada.
Ee, Sizden ne haber beyefendi? İş durumu?
İyi, çok iyi, çok çok iyi. Nazar değmesin maşallah.
Allah Allah, işe mi girdin?
Yani öyle bir şey. Mesela nasıl anlatayım? Bir ayağımı şöyle attım içeri.
Öbür ayağın?
O da burada.
Alo baba.
Efendim oğlum.
Bana para lazım baba.
Kaç para lazım lan?
otuz bin lira kadar baba.
Hmm, otuz bin. İnşallah bulursun oğlum. İnşallah.
Hesaplara yatan paralar kimin?
Damadım Necmi ölecek diye hesabındaki paraları sahiplerine aktarmış. İhanetin belgesini de bizzat bana teslim etmiş.
Son sözümü söyledim. Bir laf vardır dağdan gelip bağdakini kovmak diye. Terbiyeli ol efendi. Dua et ki şu anda konuğumsunuz. Konuğun olmasak ne yaparsın? Oyarım ulan seni! Son sözümü söyledim. Bir laf vardır dağdan gelip bağdakini kovmak diye. Terbiyeli ol efendi. Dua et ki şu anda konuğumsunuz. Konuğun olmasak ne yaparsın? Oyarım ulan seni!
Birader şunu şuraya soksam ne olur lan? Vallahi bilmiyorum ki abi. Şş, Eyüp'e sor bakalım, onun beden eğitimi. Eyüp kaçtı abi, şimdi uğraşma ya.
Beni ilgilendirmez, bana ne?
boş ver. Bir şey oldu mu abi?
Lan iletkenliği buldum lan.